Evet arkadaşlar, bugün sizle harika bir balık yapacağız. Malzemeleri sayıyorum. Demir testeresi, sopa ve bir çakı. Şöyle olacak yani. Ben böyle olsun istedim.
Tamam.
Şimdi
Bunları yaparken bir yetişkinden yardım almak gerekir mi?
evet, size yardım edin.
Çünkü
Çünkü elinizi kesebilirsiniz eğer, ama Hüseyin amcam kadar büyükse bu videoyu izleyenler yapabilir, değil mi?
evet.
Hüseyin amcam Sarıgöl'e gidiyor.
Evet, Kayra kesmeye devam ediyoruz.
Evet, devam edelim baba, olur.
Tamam. Kesinlikle bir yetişkinden yardım almanız gerekir. Öyle değil mi Kayra?
Evet.
Şöyle kesiyoruz, kesiyoruz, kesiyoruz. Kestik. Elimizde şöyle bir çomak parçası var.
Balığınız ne kadar olmasını istiyorsanız o boyda kesin çubuğu.
Başladım.
Evet arkadaşlar, babam sonunda bunu yapabildi. Siz de herhangi bir balık türü yapabilirsiniz.
Daha devam edeceğiz Kayra. Benzemiş mi biraz balığa?
Benzemiş, benzemiş. Arkadaşlar, sonunda balığı başardık. Balığımızı yaptık. Şimdi kullandığım bu bir zımpara.
O ne Kayra? Nerede Kayra? Zımparayı göremiyoruz ki. Kaldır bak.
Zımpara şurada.
Sen zımparayı şöyle indir. Biz görelim. Heh. Bu bir zımpara değil mi Kayra?
Evet.
Şöyle büyük halini de gösterelim zımparanın.
Işıl ışıl. Işıl ışıl ışıl olan tarafını kullanacaksınız, unutmayın. Önce zımparanızı katlayın. Öyle daha rahat olur. Bir de şöyle yapın. Ben iyice zımparalayacağım şimdi.
Evet, şu anda ne yapıyorsunuz Kayra?
Balıklarımızı zımparalıyoruz.
Kutay'ın elindeki balığı dün yapmıştık. Şimdi Kutay da onu biraz daha zımparalayacak. Kayra da bugünkü balığımızı zımparalamaya devam ediyor.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Devam.
Arkadaşlar, şimdi de balığımızı boyayacağım. Önce balığımızı beyaz, bana başka renk kalmadı. Ben kırmızı yapacaktım ama sorun yok. Şimdi beyazımızı balığımızın üzerine iyice boyayacağım. Hem isterseniz bu siyah bulukları da boyayın. İsterseniz boyayabilirsin. Ahşap balığı.
Çevir bakalım boyadığın yerler nasıl görünüyor azıcık. Fena sayılmaz.
Bakalım. Babam
Kayra kırmızı kuru oğlum.
nereden bilirsin?
Veya kırmızı. Baktım hepsine.
Bence babam doğru söylemiyor.
Anlatır mısın Kayra bize şu anda?
Balığı boyayalım.
Bayağı bir boyamışsın değil mi?
Evet, üzerinde nedense kırık var.
Fırçanın kılları eskimiş demek ki. Kopuyor.
Ararım o zaman.
Kayra. Evet Kayra anlat.
Arkadaşlar, boyama aşamasında babam demişti ki beyaz boyamıyor. Ben yeni bir renk elde etmiştim. Tam o anda
Beyazla yeşili mi karıştırdın?
karıştırmadım. Beyazı önce boyadım. Sonra yeşil açtım. Biliyorum koruma biraz sulandı ama sorun yok. Göstereyim. Bakın bu yeşil renk kurumuştu. Ben iyice bir kıvamlayacağım.
Kapat hadi bakalım. Oynama, kapat hadi.
Kıvamını yapacağım. Bu videomuz bitince. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi önce balığın gözlerini çiziyorum.
Ağzı.
Ağzını da güzelce bir çizelim.
Pulları var mı bu balığın?
Bu balığın pulları yok. Ama isterseniz eğer yaptığınız balığı halkaları bulup halkaları da kullanıp.
Şöyle bir göster bakayım balığı şöyle yandan.
Evet arkadaşlar bakın.
Bakalım.
Nasıl olmuş? Beyaz ve yeşil karışınca. Biz çabuk kuruttuk. Nasıl mı?
Neyle kuruttuk?
Saç kurutma makinesi annemin.
Tamam. Şimdi videomuz burada.
Bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?